Yıllar öncesinde bir öğrenci ve bir abisi çıkıp geliyorlar ofise. Diyorlar ki son 3 ay var sınava ama biz koçluk talep ediyoruz. İki tane arkadaşlar benim bu konudaki net kararımı biliyorlar. Diyorlar ki böyle bir şey kabul edemeyiz. Çünkü sınava son 3 ay kala gri koç kolay kolay böyle bir şey kabul etmez. Çünkü neden? Zor bir süreç. Hani kendi açımdan bunu söyleyeyim. Gerçekten zor bir süreç. Çünkü öğrenciyi orada alsanız ilk bir ay koçluk sürecini tanıma süreci, ikinci bir ay biraz daha planların, programların iyice oturma süreci, taşlar yerine oturuyor falan. Üçüncü aydan itibaren artık bir şeyler iyice coşmaya başlıyor, iyileşmeye başlıyor vesaire. Ama son 3 ay kala bu yapılmaz. Bu zorluk burada bir dursun. Tamam mı? Köşede bir dursun bu. Fakat karşı taraf başka bir zorluk anlatıyor ki yani hiç öyle küçümsenecek bir zorluk değil. Yani cidden büyük bir zorluk. Çünkü yakın zamanda oradaki öğrencimiz annesi vefat etmiş. Yani o yüzden abisiyle beraber gelmişler ve durum bu kadar kritik. Dediler ki hocam en azından birkaç görüşme yapamaz mı? Derslerle alakalı. Çünkü ben psikolog değilim. Hani oradaki o derin acıyı konuşmak falan mümkün değil. Benim böyle bir ehliyetim yok. Bu tarafa döndüm. Şimdi konuşmalar tabii başladık. Bir görüşme yapalım dedik. Tamam dedim. Ben derslerle alakalı kısımda sana koçluk yapacağım. Ama dersleri ne kadar konuşacağız, nasıl konuşacağız inan hiç bilmiyorum. Gerçekten zor bir süreç ve korkuyorum da. Çünkü faydalı olmak hedefiyle yola çıkıyorsunuz. Amacınız planlar yapmak, programlar yapmak, işte haftalık o motivasyonu sağlamak ama bunu ne kadar yapabilirsiniz? İlk bir ay boyunca konuşmalarımızın en fazla %20'si, %30'u falan hani dersle alakalıydı. Geriye kalan %70'i o öğrencinin hayatında yaşadığı zorluklar, çevrenin tepkileri, hani bilirsiniz ya böyle anlardan sonra çevre hep böyle acıyarak bakar falan ki karşımızda aslında güçlü bir öğrenci var. Güçlü bir kız öğrenci vardı ve bunları duyunca ne kadar sinirlendiğini anlatıyor. Hayata dair umutlarını anlatıyor ve en büyük hayalde ne biliyor musunuz? Şimdi aklınıza ne geliyor hemen? Tıp, hukuk falan gelmesin öyle şeyler. Çocuk gelişim bölümünü istiyor. Benim zaten hep söylediğim bir şey var hani. Ülkede sadece tıpçılara, hukukçulara falan değer verirseniz toplumun diğer kısımlarını kaybedersiniz ve diğer kısımları kaybettiğiniz için de onlar hep tıpçılara ihtiyaç duyarlar, hep hukukçulara ihtiyaç duyarlar. Çünkü niye? Çocuk gelişimlerinden çok kritik bir bölümdür. Mesela sadece bunlardan bir tanesi. Neyse devam edelim hadi. Koçluk sürecine başladık ama derslerden azar azar konuşuyoruz. Denemelere girmiş bana gelmeden önce. Birkaç denemeye girmiş ve önceki yaptığı netlerin 20-25 net altında. İlk hedef ne biliyor musunuz? Bunu normal seviyeye yeniden getirebilmek. Başarabilirsek. Başardık. İkinci bir ay daha geçti. Toplam 2 ay süre geçti ve eski netlerimize kadar geldik. Ve artık şu sorunun sorulma vakti geldi. Hocam dedi, siz benim yerimde olsaydınız böyle oturup saatlerce ders çalışabilir miydiniz? Ders çalışmalı mıyım sizce bu kadar gibi bir cümle kullandı. Bu soruyu sordu ama yani şu iç çekişimi hala hatırlarım. Hani şey diyemiyorsunuz ki yani evet hayatın gerçeği bu. Hadi bakalım falan. Ya bu öyle kolay bir şey değil. Gerçekten kolay bir şey değil. Ben de o soruya soruyla karşılık verdim. Dedim ki sen olsaydın şu an benim oturduğum yerde buradaki kişiye ne derdin? Sen bunu anlat. Ben çalış derdim dedi ve anlatmaya başladı. Hatta şöyle bir cümle kullandı. Eğer dedi şu an annem hayatta olsaydı ve yaşadığım daha böyle zor bir şey olsaydı o büyük ihtimal beni çalışmam konusunda motive ederdi dedi ve yavaş yavaş çözüldü süreç. Yani şuraya geleceğim. Zorluk dediğin kısım az önce şuraya bir koyalım demiştik ya benim yaşadığım zorluğu. Bu zorluk da burada dursun. Şimdi ikisi yan yanaydı ve şu an iki tane zorluk yavaş yavaş düşmeye başladı. Ha bunlar eşit seviyede mi? Değil. Kişiye göre bu değişir. Ama gelmek istediğim nokta şurası. Ona göre zor olanı Kendi gücüyle yavaş yavaş yenmeyi başarmaya başladı. Ben de bana göre zor olan kısmı yavaş yavaş yenmeye başladım. O zaman zihinde şu oturdu. Biz bu işi başarabilecek miyiz? Sınava girildi. Yemin ediyorum size o yıl çok fazla öğrenciyle görüştük, çalıştık falan ama hani en çok merak ettiğim öğrencim bu öğrenciydi. Ya ne yapacak, ne yapacak çok çok merak ediyorum. Hatta sınav giriş yerine kadar beraber gittik öğrenciyle ve haber geldi. Artık tercih dönemi falan bitti. Çocuk gelişimi bölümünde kazandı. Hatta geçen yılda mezun oldu. Şimdi o zaman soru şu. Biz zor diye neye diyoruz? Şu anda İzmir'de yaşananları biliyorsunuz. Oradaki güzel insanlara ulaşsak, o güzel şehre gitsek, desek ki yaşadıklarınız zor mu desek, yani derler ki hocam dalga mı geçiyorsun? Çok zor durumlar. Hatta şu anda bu psikolojiyle ders çalışmaya çalışıyorlar. Bu zorluğu aşabilirler mi? Aşabilirler. Ben güveniyorum. Bu benim güvendiğim için aşılacak bir zorluk değil. Bu zamanla aşılacak ve kendilerine güvendikçe yapabilecekleri bir şey. Ama şu anda bir başka bir yere gitsek. Hani desek ki çok zengin bir aileye gitsek mesela. Zengin bir ailenin çocuğu ama 2 gün önce şirketleri komple iflas etmiş bir aile olsun burası. O çocuğa sorsak zor mu bundan sonra çalışmak diye, herhalde çok zor der büyük ihtimal. Çünkü ona göre de bir zorluk var. Ben iş hayatına bakıyorum, iş dünyasına bakıyorum. Zorlanmadığım hiçbir şey beni geliştirmedi. Daha geçenlerde bir tane öğrencim aynen şu cümleyi kullandı. Hocam dedi matematik ilk 12 konu çok güzel gidiyordu ya. Bundan sonrası hocam gitmiyor gibi. AYT matematikte bunu çok kullanan vardı. Mesela ilk 3-4 konu güzel gider. Sonra 5. 6. konuda hocam bu ne ya gitmiyor gibi. Aslında burası biraz daha böyle canımızın yandığı yerlerdir. Böyle bir acı verir. Aynı spor merkezlerinde o kasların yanması gibi. Sporcular iyi bilirler bunu değil mi? O kaslar yanacak ki gelişsin. O zorluklar yaşansın ki kişi gelişsin. Netler gelişsin. Yani böyle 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 yukarı doğru çıkacak bu zorluklar. Zorluğun içerideki tanımını değiştirelim. Ne olur değiştirelim hadi. Ben mesela bugün gelecekle alakalı hayal kurarken ya bunu yaparız dediğim bir şeyin peşinden çok gitmek istemiyorum. Çünkü o kadar da zor değil bu. Beni heyecanlandırmıyor. Zaten yapabilirim dediğim şeyler var. Ya sen zaten 25 civarı net yapıyorsun X dersten. Bunu 27 yapabilir miyim? Yaparsın ama burada 30 hedeflersen bu iş biraz daha tatlılaşmaya başlar. 35 hedeflersen daha da zorlaşır ama güzelleşmeye başlar bence. O yüzden şu zor tanımı değiştirelim tayfam. Gelin hadi. Şu zorluk denildiğinde artık korkmaktan, artık bu ne kardeşim falan demekten bir vazgeçelim. Günlük yediğin yemek gibi nasıl ki hayatında yemek var, çay var, su var, zorluk da olacak. Bunu ne olur kabul et. Neden ben diye sorduğun o zorluk. Hiç şöyle dediğin oğlum neden ben yemek yiyorum bu sefer de? Niye bu sefer de öğle yemeği yiyorum? Niye bu sefer de akşam yemeği yiyorum diyor musun mesela? Niye sürekli su içiyorum kardeşim sudan tiksindim falan diyor musun? Ancak çok hastalandığında bunu söylersin. Bunları demediğin gibi niye ben bu zorlukla uğraşıyorum deme. Bak uykulardan uyanmanın bile zor olduğu dönemlere yaklaşıyoruz. Kasım ayındayız. Havalar soğuyacak ki uykuyla alakalı çok sağlam bir video hazırlamaya şu an başladık. Yorumlar kısmında istediğin soruyu sor uykuyla alakalı. Hepsiyle alakalı da ön çalışmamızı, bilimsel çalışmalar hepsini yapıp size video sunacağız. Ama senden isteğim şu tayfa. Lütfen zor deyince artık korkmak yerine hadi ilk başta korktun diyelim, arkasından tebessüm etmeni istiyorum. Birazcık o tebessümle sonrasında ben buradayım ve bu zorlukla da uğraşacağım, savaşacağım demeni istiyorum tayfam. O yüzden tayfam zorluk ya da zor denildiğinde kahraman olmak da mümkün, kaçıp gitmek de mümkün. İkisi olmasak bile arada mücadele etmek mümkün. Ben hep sizi o mücadele eden tarafta görmek istiyorum. Bu yol gri demiştik ya.
Beyaza doğru gitmenizi istiyorum işte. Kendinize çok çok iyi bakın tayfam. Görüşmek üzere inşallah. Güle güle.